Oh, babişkoma bol bol paralar, markalı ayakkabılar, değerli değerli takılar. Ver, ver. Oh, kötü enerji, kötü enerji. Mum, çabuk kalk bakalım. <laughs> Bol bol seyahatler. Bu kim şimdi kapı çalıyor? Şurada. Ritüelimi bozdular. Geldim. Oh, kim o?
Benim tabii. Elmassu. Niye dik durun? İki saattir kapıyı çalıp dururuz. Niye açayım ben? Gel gel. Gel.
Merhaba tatlım.
Bu kim ya? <laughs>
Kız Reyhan abla.
Oturun tabii. <laughs>
Kız ne yapıp durun? Paralar fazla mı geldi? Saçmışın her yere.
Evrene iyi dileklerimi gönderdiğim bir ritüel yapıyordum. Tam da ortasına geldiniz. Ben de müsait mi?
Ha.
Bu ne?
Pastayı açık muhabbet eden, sohbet eden diye geldik.
Ha?
Ha.
Ben de çörek yaptım.
Ee, bu arada ben
Bas. Kız Reyhan abla, çöreklerim çok güzel oldu biliyor musun?
He he çok güzel, çok güzel görünüp durun.
Bu sefer tam tutturdum yani.
Elmassu, ben
Ha. He he.
Gülendam.
Siz tanışmadınız doğru. Bu bizim üst komşu, bu da yan komşu.
Hmm, daha önce karşılaşmadık tabii, ben seyahatte olduğum için bol bol.
Tanışın. Kız Reyhan abla. Bu ne yapıyor böyle? Mumlar falan yakmış baksana her yere. Mum mum atmış.
Kız ne yapacak? Yalnız başına boş ver, ona yapacağını şaşırıyor bazen biliyor musun? Arada geliyor benim yanımda bile bık bıklıyor, sen boş ver.
Yalnız mı yaşıyor?
He.
Kız sen yalnız mı yaşıyorsun bu evde?
Evet, çünkü babişkom bana aldı bu evi ve tek başıma yaşıyorum.
Biraz büyük değil mi?
Yo, bence hatta küçük.
Reyhan abla, bu ev küçük mü kız?
Ne kız? Ay kız kocaya boş ver, bunun babasında para çok para çok almış koca koca evler, apartman daireleri. Arada geliyor bazen bende kalıyor biliyor musun? Elektrik kapanıyor, korkuyor, morkuyor. Geliyor bana şey oluyor. Ne o? Askıntı oluyor.
Evet, evet, çok korkuyorum. Elektrik olmayınca, karanlık olunca ben çok korkuyorum.
Hayır ben de diyor.
Basit yani, yalnız yaşamasın.
Bence de yalnız yaşama. Sen ne yalnız yaşayıp durun? Yalnız yaşamak çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey yalnız yaşamak.
E, ne olur ki?
Mesela duş yaparken pat diye düşebilirsin.
Düşebilir miyim? Yardım eden yok mu?
Tabii doğru diyor. Ne olacak? Kim tutacak kaldıracak senin elinden? Kim koşacak yardıma? Kim seni götürecek hastaneye? He?
Kız Reyhan abla sadece o değil ki. Bunun bir de hastalığı var. İnsanın kolunu kaldıracak hali olmuyor.
Tabii sen hastalansan ne olacak? Seni bir bardak su veren olmaz Elmassu.
Olmaz mı gerçekten?
Tabii bak gör.
Üşüyorum. Su, su. Bir bardak su getirelim yok mu? <laughs> Su, su, bir bardak su veren kimse yok mu?
Al kız sana bardakta bir su. Hem de çok güzel bir bardakta.
<laughs> Onlar Fransa'dan geldi. Babam getirtirdi. <laughs> Kristal. Hmm, teşekkür ederim.
Ay rica ederim. Bak ne diyeceğim sana. Reyhan abla bizi tanıştırdı ya. Bence biz ev arkadaş olabiliriz. Hı?
<laughs> Ev arkadaşı mı?
Kız Reyhan abla biliyorsun annem hiç susmuyor. Çok sıkıldım. Dır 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 konuşup konuşup duruyor. Beni hiç konuşturtmuyor.
He gı valla bunun anası pek çok konuşuyor. Beni bile telefonda arıyor. Bik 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 bik. Reyhan aşağı, Reyhan yukarı, Reyhan şöyle oldu, Reyhan böyle oldu. Aman da diyeyim bilmem ne falan filan derken hakikaten çok konuşuyor. Haklı. Burada Gülendam haklı. Siz beraber yaşayabilirsiniz bence.
Hmm. <laughs> Ee, aslında bir süre deneyebiliriz ama sadece deneyeceğiz.
Tamam kız ben hemen üstümü değiştirmeyeyim. Eşyalarımı alayım geleyim. Tamam mı? Bekle. Ben geliyorum. Çekil çekil.
Bak şimdi gelmesi iki saniye. Kapıya kulak tut. Ahan da geldi.
Aha.
Sen otur ben açıvereyim kapıyı.
Aa, aa. Ritüel çalıştı. Bir arkadaş da dilemiştim. Bu o mu? Ah, galiba evrene mesajımı daha net iletmeliyim. <laughs> Neyse deneyeceğiz bakalım. Neler olacak göreceğiz. <laughs>
Ay, geldim geldim. İşte bavulum da burada.
Yani Gülendam hazır bekleyip durmuş bavulunda. Bütün eşyalar.
Tabii hiçbir fırsatı kaçırmam.
Kız bu da anasından ayrılayım diye valiz eşyaları hazır bekleyip durmuş. Neyse size iyi ev arkadaşlığı o zaman. İyi eğlenceler, iyi günler. Hadi hoşçakalın, görüşürüz Elmassu. Gülendam bir şey olursa ararsın beni.
Tamam kız Reyhan abla. Ee ben hangi odaya yerleşiyorum şimdi?
Hmm, hiç merak etme. Altı odanın bir tanesini sen yerleşebilirsin. Arkadaşım. Bak bu sensin.
Yok kız. Şuna bak sarı sarı. Benim saçım sarı mı hiç? Aman yok hiç sarı sevmem ben. Bak şimdi ben diyorum ki aa sana yeni dedikoduları anlatmam lazım. Dur dur bu gece uzun olacak. <laughs>